Güzel ülkemizin her yöresi ayrı bir mutfak kültürü ve damak zevkine sahip. Trakya yöremiz köftesi ve işkembe çorbasıyla anılırken, Kahramanmaraş yöremizde ise içli köfte ve mantı ön plana çıkıyor. Lezzet konusunda en iddialı içli köfte de Kahramanmaraşlı ustaların ellerinde şekilleniyor. İstanbul'da en güzel içli köftenin hazırlandığı mekanlardan biri İstiklal Caddesi'nde bulunan Sabırtaşı İçli Köfte ve Mantı Salonu.
Mustafa Bey, e, rahmetli babanızın iki bin dört yılında hizmet, hizmete açtığı Sabırtaşı İçli Köfte ve e, Mantı Salonu'nu sekiz yıldır işletiyorsunuz.
Evet.
Tabii bu e, işletmenin ismi sizin hayat hikayeniz kadar, öykünüz, öykünüz kadar anlamlı. Bize bu işletmenin kuruluşuyla ilgili bilgi verir misiniz? Nasıl oldu? Nereden yola çıktınız? Bu işletme nasıl doğdu?
Tabii memnuniyetle. Ee, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ee, bu işletmenin e, ismi Sabırtaşı hikayesi bizim e, ta önceki yıllara, yani bin dokuz yüz seksen yedi yıllarına dayanır. E, biz Kahramanmaraş'ta e, bakliyat işi yapıyorduk. Orada toptancılık yapıyorduk. E, babam, ben, işte diğer abilerim, kardeşlerim falan hepimiz bir çalışıyorduk orada. E, babamın e, işleri çok iyiydi o zaman. E, sonra kötüye gitti. E, iflas etme durumuna geldi babam. Kahramanmaraş'ta belli bir e, miktar işte borcu vardı. O borcunu ödeyebilmek için e, babamın niyeti e, yurt dışına gitmekti. İşte Almanya'ya gitmekti. Biz bu Almanya'ya gidersek borcumuzu ödeyebiliriz gibisinden öyle bir düşüncesi vardı. Anneme bu fikrini açtı. Sonra annemle beraber yola çıktılar. E, biz Kahramanmaraş'ta kaldık tabii o zaman. E, çünkü orada kalırsa o borcu ödeyemeyecekti babam. Onu biliyordu. E, sonra geldiler İstanbul'a. E, Almanya durumu olmadı tabii. İşte İstanbul'da e, kalırken e, düşünüyorlardı. Sonra işte bu işi İstanbul'da yapmaya karar verdiler.
Sözünü kesiyorum. Sermayesi var mıydı? Belli bir para şeyle mi gelmişti Kahramanmaraş'tan İstanbul'a gelirken bir restoran açacak kadar sermayesi var mıydı elinde? Kıt imkanlarla mı?
Evet. E, kesinlikle sermayesi hiç yoktu, hatta yol parası bile yoktu üzerinde babamın. E, burada işte bir arkadaşı vardı babamın, onun yanına geldi. E, buraya geldiğinde herkes babamı iş kurmaya geldi zannediyorlardı. Çünkü e, bilmiyorlardı. Babam sırrını kimseye veremiyordu o zaman. İşte hani ben iflas ettim, hiçbir şeyim kalmadı diye bir şey söyleyemiyordu hiç. Çünkü babam görüntüsü itibariyle bile bir iş adamını andırıyordu. Takım elbisesi üzerinden hiç eksik olmazdı. Kravatını hiç çıkartmazdı. E, hep geziyorlardı burada. İşte buradaki arkadaşlar babamı hep e, götürüyorlarmış. İşte sana burayı alalım, şurayı tutalım falan gibisinden. Gittikleri yerler de hep büyük büyük yerler tabii. E, orayı tutmayı bırakın, cebinde parası yok. Zaten kiralayamazdı bile yani. Söyleyemiyordu. En sonunda işte o babamın burada bir çocukluk arkadaşı vardı. Ona sırrını açabildi. E, ona söylemiş. İşte durum böyle böyle, ben iflas ettim. Ben hani borcumu ödemeye geldim. İşte niyetim de Almanya'ya gitmek demiş. O da babama şey demiş. Ya işte Almanya'da ne işin var? Hani İstanbul'da çok iyi bir yer. Yeter ki burada çalışmasını bil, iş yapmasını bil demiş. E, onu da düşünüyor babam tabii. Hani ne yapacağım diye düşünüyor ama e, çünkü bir iş yapabilmek için cebinizde paranız olması lazım. Hiçbir şey yok. E sonra annemden bir fikir çıkıyor işte. Annem babama diyor ki işte ben evde içli köfte yapsam sen satar mısın diyor. E çünkü bizim Maraş'taki bütün kadınlar içli köfte yapmasını bilir. Yani ana yemek gibi bir şeydir e, içli köfte. O çok özel bir şeydir. Ben içli köfte yapayım sen de burada sat demiştir babama. Babam da e, sen yap ben satarım demiştir.
Mustafa Bey, bütün bunlar e, borcunu ödemek için e, giriş yapılan bir girişim.
Tabii ama öncelikle e, hayatta kalabilmek. Hayatta kalabilmek dediğim hani geçimini sağlayabilmek. E, çünkü öyle sıfırdan başlamak istiyordu babam. Hiçbir şey yok yapacak. E, annem e, bildiğimiz bir işi yapalım. Ben içli köfte yapayım sen sat demiştir babama. Babam da onu hiç gurur meselesi yapmadı. Yani o çünkü birdenbire iş adamıyken, e, varlıklıyken, her şeyi varken hiçbir şeyi yok. E, gelecek burada işte içli köfte satacak, seyyar olarak satacak. Hani çok e, ağır bir şeydi bu babam için. Ama onu gurur meselesi yapmadı. Babam sen yap ben satarım dedi.
Daha sonra annenizin e, hazırladığı içli köfteleri e, Gaziosmanpaşa'da mı sattı yoksa İstanbul'un nerelerinde sattı? Kahveleri gezdi mi böyle?
E, ilk e, Gazi Osman Paşa'da başladı. Orada içli köfte işte hani içli köfte yapacak e, şeyimiz de yoktu. Malzememiz yoktu elimizde. Ne tenceremiz vardı, ne tüpümüz vardı, hiçbir şey yoktu. Oradaki komşunun bir tanesinden aldık işte ödünç olarak. E, o zaman işte cebinde bir on dört lira para vardı. on dört lira parayla o zamanın parasıydı. seksen, bin dokuz yüz seksen sekiz yılıydı. O zaman işte yirmi tane mi otuz tane mi ne köfte yapmıştı annem. Ben öyle hatırlıyorum, hatırlayabildiğim kadarıyla.
E, babam da işte o gün e, ilk çıkışı Gazi Osman Paşa'da e, kahveleri dolaşmaya başladı. Yine böyle çok soğuk bir gündü tabii, kıştı, Kış günüydü.
Kış günü.
Ama o ilk çıktığında babam üzerinden terler akıyordu. Sıkılıyordu, utanıyordu. İşte gurur meselesi yaptı biraz. Çok ağrına gitmişti o zaman. E, gitmiş bir kahveye oturmuş. Orada ağlamaya başlamış babam.
Tabii bir iş adamının e, elinde tezgahıyla çiğ köfte satması pek kolay olmasa gerek.
Tabii. Hı hı. Evet. Evet, evet. Tenceresiyle, işte takım elbisesiyle çıktı orada, e, içli köfte satıyordu. Ağlamış orada. Oradaki kahvenin sahibi çok mülayim bir insanmış gerçekten. E, babamın başından bir iş geçtiğini anlamış. Oradakiler demiş ki bunun başından mutlaka bir iş geçti. Bu adam bu işi yapacak bir kişi değil. Biz bunun tenceresindeki köftelerini alalım, ona cesaret gelsin, şevk gelsin demiş. Oradaki bütün herkese söylemiş, köftelerini aldırmış. Sonra babam da içini dökmüş oraya. Ondan sonra demiş ki işte sen buraya her zaman rahatlıkla gelebilirsin. Burada satışını yapabilirsin demiş. O gün üzerinden o kırgınlığı atmış babam.
Evet, babanız bir müddet Gazi Osman Paşa'da çiğ köfte sattıktan sonra daha sonra Beyoğlu'na geldi.
Beyoğlu'na geldi. Hı hı.
Beyoğlu'nda neler yaşadı? Nasıl tuttu babanın çiğ köftelerini? Halkın tepkileri nasıl oldu? Babanızdan duyduğu kadarıyla bize anlatabilir misiniz?
Ee, babam önce Gazi Osman Paşa'da satmaya başladı. Aşağı yukarı bir yıl orada sattı babam içli köftesini. İşte giderdi Zeytinburnu Çarşısı'na giderdi. E, sadece Topkapı Garajı'na gitmezdi. O zaman e, şimdiki Esenler Garajı Topkapı'daydı.
Tanıdıklar görmesin değil mi?
Otogara gitmezdi, tanıdıklar görür de işte ya işte Ali Bey gitmiş de köfte satıyor demesinler diye. E, Topkapı Garajı'na hiç gitmezdi. Beyoğlu'nda herkes e, geldikten sonra sonra işte bir yıl Gazi Osman Paşa'da sattı. Beyoğlu'na geldiler. Tardı.
Kaç sene sürdürdü?
Seyyar olarak e, aşağı yukarı dört beş yıl sürdü babamın e, içli köfte satması. Ama sattıkça da herkes babamı çok tanıdılar. E, babama böyle çok bayağı bir saygı gösterdiler, itibar gösterdiler. E, babamı hep bu işin insan olmadığını anladılar. Bunda mutlaka bir iş vardır gibisinden. Hep yardımcı oldular. Yani çok yardımcı oldular babama. E, hep köftesini yediler ama köfteler de güzeldi. Allah var şimdi yani <laughs> Kahramanmaraş'ın köftesi çok iyiydi. Annem çok lezzetli yapıyordu köfteyi. Ee, insanlar yedikçe daha çok almaya başlıyorlardı. Böyle bir sirkülasyon olmaya başladı. İşte kahvelere gidiyordu, kahvelerde satıyordu.
Sonra babanız belli bir sermaye biriktikten sonra borçlarını temizledi. Burayı da açtı. Birlikte bir süre çalıştınız. Ama babanız da yine akşamları satışa devam etmiş herhalde son ana kadar.
Tabii babam e, satışını hiç bırakmadı. Babam gece saat işte gündüz ikide falan başlardı işe. Gece üçe kadar, dörde kadar hep içli köfte satardı. E, hep Atlas Pasajı'nın önünde otururdu, orada satardı.
Evet.
Babamı tanıdıkça artık insanlar babama yardım etmeye çalıştılar. E, hep şey dediler işte biz sana para toplayalım televizyonda, bir gün çıksan hani bütün borcunu kapatırsın dediler. Babam kesinlikle kabul etmedi bunu. Ben dedi kesinlikle dedi, böyle bir şeyi kabul etmem.
Bana yardım edecekseniz benden içli köfte alın dedi.
Aynen.
Ben dedi yani tabii ben borcumu dedi çalışarak öderim dedi.
Helalinden
Kimseden dedi öyle dedi para almam dedi. Yardım edecekseniz benden içli köfte alın dedi. O zaman çok şey yaptı böyle. E işte gazeteye haber yapalım seni dedi. Babam ona da izin vermedi. Çünkü gazeteye çıkarsam işte herkes görür dedi. E, gitmiş de köfte satıyorlar demesinler diye.
Kahraman, Kahramanmaraş'ta da akraba, eşi, dostu
Tabii tabii herkes tanıyordu işte. Yani ona izin vermemek için e, röportaj yapılmasına da izin vermedi. Sonra bir şekilde düşündü. Ya ben yanlış bir şey yapmıyorum dedi babam. Alnımın teriyle dedi ekmeğimi kazanmaya çalışıyorum. Ben dedi yani gazeteye röportaj verdi o zaman. Gazeteye röportaj verdikten sonra babamın işleri e, çok değişti.
hareketlendi.
Hareketlendi. E işte günlük yetmiş tane seksen tane köfte satabiliyorken e, günlük üç yüz tane köfte satmaya başladı. E, biz bu defa annemle evde içli köfte yapmaya yetiştiremiyorduk babama. İşte gazetenin bir haber yaptı. Sonra başka bir gazete geldi. Başka bir gazete geldi. Dergiler derken televizyonlar falan geldi.
Daha, daha sonra babanızın içli köftesi öyle tutmuş ki İstanbul'daki bazı çok önemli e, müesseseler, oteller bile babanızdan. O nasıl oldu?
Şöyle oldu yani e, bu işte gazeteler, televizyonlar hep sürekli haber yaparken e, insanlar da artık e, kulaktan kulağa böyle daha çok anlatıyorlardı. Babamın içli köftesini herkes çok seviyordu. Kahramanmaraş'ın e, bir anlamda e, mutfağını biz İstanbul'a taşımış olduk. İçli köfteyle başladık. Ondan sonra işte büyük oteller istemeye başladı babamdan içli köfteyi.
E, babanızın e, size söylediği, başından geçen ilginç bir olay var mı? İç, içli köfte satışı sırasında e, bir şey yaşadı mı? Bir şey.
Babamın çok anısı var. Böyle anlatırdı bize hep işte. E, bir gün işte içli köfte satarken kahveye giriyor. E, kahvede İbrahim Tatlıses var. E, İbrahim Tatlıses işte ne satıyorsun diyor babama. İçli köfte satıyorum diyor. Kaç liraya satıyorsun diyor. Fiyatını söylüyor. O zaman elli kuruş mu neydi köftesi işte. Babama çıkartıyor, dört yüz lira para veriyor İbrahim Tatlıses. E al bu parayı diyor. Babam almıyor. E, niye bana bu parayı veriyorsun diyor. Ya alsana diyor. Zorluyor babamı. Yok diyor, ben kesinlikle almam bu parayı. Bana yediğin köftenin parasını ver diyor. Ya sen ne biçim adamsın falan diyor babama. Herkes para veriyoruz almıyorsun diyor.
Para veriyoruz, almıyorsun. Çünkü babanız alışık değil herhalde böyle karşılıksız.
Babam böyle şeyleri tabii karşılıksız hiçbir şeyi kabul etmezdi. O zaman diyor ki köftelerin hepsini içeridekilere dağıt diyor İbrahim Tatlıses. Kahvede kim varsa bütün herkese dağıttırıyor köfteyi. O köftelerin parasını veriyordu. Bak şimdi bunu alırım diyor. Öyle bir anısı vardı babamın.
Mustafa Bey, e, tabii babanızın size emanet ettiği bu dükkanı siz de başarıyla sürdürüyorsunuz. Burada kimler çalışıyor? Bir aile müessesesi mi? Yoksa e, dış, e, garsonlarınız falan dışarıdan mı? Bunun hakkında da bilgi verir misiniz?
Tabii. E, bizim burada çalışanlar hepsi Kahramanmaraşlı. Bizde yabancı kimse yok. İşte benim annem çalışıyor yine. Annem her zaman mutfağımızdadır. E, işimizin başındadır.
Hala çiğ köfte yapma devam ediyor.
Hala içli köfte yapmaya devam eder. Babam o işte çok yoruluyor diye ona yanına yardımcı bir ablamızı almıştı. O da o yıllardan beri bizde çalışıyor. Hiç bizi bırakmadı sağ olsun.
E, işte kız kardeşim, e, ben evlendim, eşim aynı keza çalışmaya başladı. Abim falan çalışıyordu. Hepsi buradalardı. Onlar daha sonra Maraş'a gittiler. İşte biz burada kız kardeşim, annem ve eşim e, biz kaldık. E, babam da rahmetli olunca iş bize kaldı tabii. E, bizim de bu işi yürütmemiz lazım. Ben babamdan çok şeyler öğrendim. E, babamın yanındaydım ben sürekli. E, en başta babamdan öğrendiğim şey dürüstlüktü. E, babama bakıyordum şöyle, e, herkes babamı çok sayıyordu, çok seviyordu, çok itibar gösteriyorlardı. Hani hiç kimse ona köfteci diye bakmıyordu babama. Yaptığı işin e, çok büyük bir iş olduğunu e, insanlar e, hareketleriyle babama belli diyorlardı. Ben e, baktım babamın dürüstlüğü bir şekilde kendisine dönüyordu. Allah yani e, iyi olan kimseye, kötülük olmayan birisine her zaman iyi şey mutlaka karşısına çıkartıyor. Ben buna inanıyorum. Dürüstlükten ve temizlik en önemli şey babamın disipliniydi işinde. Disipline çok önem verirdi.
Mustafa Bey, babanız e, ömrünün sonuna kadar hem burayı hem de e, dışarıda içli köfte satmaya devam etmiş. Siz de babanızın bu geleneğini devam ettiriyor musunuz? Bunu ettirirseniz bunu ettirmekte zorlandınız mı? Neler yaşadınız?
Evet. E, ben e, devam ettiriyorum şu anda babamın işini. E, daha önce mesela babam bana arada bir e, içli köfteyi sat derdi. İşte hastalanırdı, bazen rahatsızlanırdı. Sen çık sat derdi. Ben çıkmazdım o zaman, utanıyordum, sıkılıyordum, çok e, şey oluyordum. O babamın ilk yaşadığı şeyler benim de üzerime geldi. Ya işte şimdi ben burada satarsam birisi gelir beni görür falan diyordum. Yani öyle bir çekingenlik vardı üzerimde. Sonra bir işte babamın tanıdığı kişilerden birisi benim o utandığımı anlamış, gelmiş yanıma, dedi ki sen dedi niye sıkılıyorsun dedi. Dedim ya yok sıkılmıyorum falan. Sıkılıyorsun belli dedi, utanma dedi. Yani siz dedi yanlış bir şey yapmıyorsunuz dedi. Çok önemli bir şey yapıyorsunuz. Senin baban utanmıyor, sen hiç utanma dedi. O gün bana şey geldi yani, o kırgınlığı üzerinden ben de attım.
Bir cesaret, cesaret geldi.
Bir cesaret geldi.
O günden itibaren
Ha? Sonra baktım insanlar da geliyorlar, benimle sohbet ediyorlar orada. O da benim hoşuma gitmeye başladı. Hani bana da hiç köfteci gibi bakmıyorlardı. Ama ben e, bu dükkan devam etsin istiyorum. Ama bu dükkandan daha çok e, babamın dışarıdaki tezgahına çok önem veriyorum ben. O içli köfte tezgahına çok önem veriyorum.
Mustafa Bey, şimdi e, gelelim e, Kahramanmaraş mutfağına. Bize bu masadaki yemekleri tek tek anlatabilir misiniz? İsimlerini, özellikle e, bunların yapılış şekillerini, çiğ köfte ve mantının üzerinde biraz durmak kaydıyla.
Tabii.
E, içli köftemiz
E, bu bizim içli köftemiz. Kahramanmaraş'ımız içli köftemiz, yani bizim hikayemiz.
Kahramanmaraş usulü.
E, bu sadece bir içli köfte değil. Bu içli köftenin içinde kıyma var, e, ceviz var ama başka şeyler de var. Yani sabır taşının hikayesinin hepsi bu içli köftenin içinde. Azim var, sabır var, emek var, e, dürüstlük var, temizlik var. Yani aklınıza iyi olarak ne geliyorsa hepsi şu içli köftenin içindedir. Onun için biz içli köfteye çok önem veriyoruz. E, Kahramanmaraş'ta da zaten içli köfte çok özel bir şeydir.
E, her eve gittiğiniz zaman herkes içli köfte yapar ama e, herkese yapmazlar. Çok ağır misafirler geldiği zaman yaparlar. E şimdi daha çok yapıyorlar. Biz burada işte artık bu işi benimsedik. E, içli köfteyle ismimizi duyurduk. E, öyle bir şeyimiz oldu. Sonra mantımız var bizim. E, mantımız e, biraz Kayseri usulü gibi yapıyoruz. Ama Kayserilerden biraz daha farklı yapıyoruz. Kayseriler e, mantıya çok yoğurt koymazlar. Onlar biraz daha sulu gibi yaparlar. Bizimki öyle değil, bizimki yoğurtlu. E, sömelek köftemiz var. Bu yine bulgur köftesi.
Bu da şeye mi, Kahramanmaraş'a özgü bir
Kahramanmaraş'a özgü bir yemektir bu da. E, bizde Kahramanmaraş'ta e, hanımlarımız çok beceriklidir bizim. İşte bir bulgurdan yirmiye yakın e, yemek çıkartırlar. İşte sömelek köftesi vardır, bulgur köftesi vardır, e, eşkilaye köftesi vardır, e, yoğurtlu köftesi vardır, içli köftesi vardır, çiğ köftesi, yavan köftesi, aklınıza ne geliyorsa hepsi vardır.
çiğ köftesi vardır.
Hepsini yaparlar. E, bizde hiçbir şeyi ziyan etmezler e, hanımlarımız. Bu,
Yine bunu tanıyalım.
bu da bu da yoğurtlu köfte, e, bulgur köftesi.
Yoğurt.
E, kıymayla e, bulguru çok hafif bir şekilde yoğururuz biz. Onu avuç içinde böyle yuvarlak yuvarlak yaparız. E, yoğurdun içine koyarız. E, bir de güzel sos yaparız. E, bir de bizim yemeklerimizin özelliği bütün malzemelerimizin Kahramanmaraş'tan gelmesi. Çünkü e, malzemeler yerinden gelirse daha güzel olur. E, işte bulguru Kahramanmaraş'tan gelir, biber salçası Kahramanmaraş'tan gelir. İşte sumağı Kahramanmaraş'tan gelir, e, Kahramanmaraş pul biberi Maraş'tan gelir. Her şeyini biz Maraş'tan getiririz. E, burada yine e, kuru dolmamız vardır. E, patlıcan kurusu, biber kurusu, yaprak sarması tabii.
Bu yazdan kurutulmuş, hani iple asılan onlardan.
Evet, he. E, yazın işte toplarız biz bunları bahçelerimizden. E, iplere asarız, onları kuruturuz. Ondan sonra bir kış boyu biz bunları hep dolma olarak yeriz. Ondan sonra içli köftemiz yine bizim özelliğimiz. E, burada e, eşkilaye sulumuz var. E, bu ekşili köfte gibi bir şeydir böyle. E, kıyma ve e, nohuttan oluşan bir yemektir bu.
İçinde evet onun da et var.
E, işte kıymayı e, böyle avuç içinde avuç ayağı şeklinde böyle şey yaparız. Yuvarlak yuvarlak yaparız. Onun için eşkilaye sulusu demişlerdir. Bir de e, bunun bir hikayesi vardır. E, eşkilaye sulusunun.
Ekşiyle ilgili bir şey var mı?
Ekşiyle ilgili bizde e, ekşiye eşki derler hep Maraş'ta.
Eşki, evet.
E, biz hiç ekşi demeyiz. Her şeye eşki deriz. Bir de Maraş'ta e, ekşiyle acıyı birleştirirler. Çok önemlidir bizde. Ya bütün yemeklerimizde acı ve ekşi sosu vardır.
E, acıyla ekşinin ahengi diyorlar.
Evet. E, ahenk uyumu çok, bir de bizde Maraş'ta çok önemlidir.
Ahenk uyumu.
Bütün yemeklerimizde işte bunda, dolmada, e, içli köftede, sömelek köftede biz hep bunları kullanırız.
Acı.
Acıyı ve ekşiyi kullanırız. E, burada ev böreğimiz var. E, işte çiğ börek de diyorlar. E, biz bunu ama üç çeşit yapıyoruz. Hem patatesli, hem kıymalı, hem peynirlisini yapıyoruz. Ve burada da çok başarılı bir şekilde herkes devam ediyoruz. Ve çok da e, önemli bir çorbamız var.
Bu nedir?
Bizim ekşili çorbamız bu.
E, bunun içerisinde yok yoktur. Yani her şey e, şifa çorbası gibi bir şeydir bu. İçinde dövme var.
Yani kaç çeşit?
E, dövme var, mercimek var. Dövme dediğim e, belki bazı insanlar bilmez dövmenin ne olduğunu. E, yarmadır bu. Aşurelik buğday gibidir. E, ıspanak var, mercimek var, nohut var. E, ıspanak olmayan işte e, bizim orada soğukluk derler semizotuna. Soğuklukla yaparlar, patlıcanla yaparlar.
Ama bütün bunların yanında e, bu müesseseyle de uyum içinde olan, bu müessesenin çıkış noktası olan e, içli köfte.
İçli köfte.
Bize e, içli köfte hakkında bilgi verebilir misiniz? Mesela bu dışındaki e, hamuru, içindeki kıyması e, nasıl hazırlanıyor? E, iyi bir kö- içli köfte nasıl olmalı? Mesela biz zaman zaman gittiğimiz yerde içli köfte ikram ediyorlar.
Evet.
Mesela çok yağlı olduğunu gördüğüm, böyle rastlıyorum. İşte yağlar dışarıya çıkmış. Bunun hangisi makbuldur içli köftenin?
Ya içli köfteyi e, yemek istediğiniz zaman içli köftenin haşlaması ve kızartması vardır. İki çeşittir. Bizim Kahramanmaraş'ta haşlama ve kızartma olarak e, biz sunarız. İçli köfteyi e, yediğiniz zaman çok yağlı olmayacak. Hani e, önceden e, memleketlerimizde yağlı yaparlar içli köfteyi. Çok yağlı yaparlar. E, çünkü bizim insanlarımız, eski insanlarımız yağı severler. Ama artık öyle değil yani. Biraz e, sağlık açısından da düşünmemiz lazım. İçli köfteyi e, bir defa kabuğu çok ince olması lazım. Bulgurunun çok ince olması lazım yaparken. E, kıymasının tane tane olması lazım. E, kıymayı kavururken e, böyle e, çok böyle cıvık cıvık olmaması lazım. Böyle kaşığı aldığınız zaman tane tane düşmesi lazım. Onda nasıl olur? Biz içli köftenin kıymasını önceden hazırlarız. Bir gün dolapta bekletiriz. E, dolapta dinlendiririz. Ertesi gün e, kıymasını yaparız. İç harcını yaparız. E, bir de kızartması çok önemli tabii. Yani çok e, kızgın yağda kızartmanız lazım. E, çok yağlı bir şekilde olmaması lazım. Bazı yerlerde hani yapıyorlar böyle simsiyah oluyor.
Evet.
Yediğiniz zaman, ısırdığınız zaman elinizde hep yağ akar. O hiç sağlıklı bir şey değildir.
Aynen öyle oluyor.
Yağının günlük değişmesi lazım içli köftenin. E, biz hep öyle yapıyoruz. Ben tabii tabii yani bir, bir kez değil de hani birkaç defa kullanırsın ama bir gün kullanırsın.
Yani bir yağ bir gün kullanılıyor, bir kez kullanılıyor. Bir gün kullanırsın.
Tabii bir günden fazla kullanmayacaksın yağı. E çünkü kullandığın zaman hem e, sağlık açısından çok zararlı hem de görüntü açısından iyi olmaz. E, gördüğünüz gibi böyle simsiyah değil de biraz açık renktir bizim içli köftemiz. Zaten yediğiniz zaman da e, o midenizi rahatsız etmeyecektir. Yani en azından e, insanlara kendinize nasıl olmasını istiyorsanız insanlara da öyle sunmanız lazım. Ben ona çok inanıyorum. Dürüstlükten, temizlikten hiç vazgeçmemek lazım.
Mantınız, mantı ile ilgili tabii bunların hem içli köfteyi hem mantıyı buradaki eşiniz ve yardımcınız hazırlıyor.
Evet. Evet.
Mantı ile ilgili de bilgi verebiliriz. Hamuru, içi, içi, içindeki kullanılan malzemeler, Yine Kahramanmaraş'tan gelen malzemeler var mı?
Tabii. Var mutlaka, işte e, ekşisi yine dışarıdan geliyor. Mantıya sumak ekşisi kullanıyoruz. Onu sos olarak kullanıyoruz. Sosunun salçasını yaparken özel bir sos yapıyoruz biz. İşte Maraş'taki dağlardan toplanan kekikler vardır. Biz ona zahter de deriz, kekik de deriz, dağ kekiği deriz. İşte nanesi Maraş'tan gelir. Sosunu özel yaparız. Maraş biber salçasıyla özel bir sos yaparız. Mantının üzerine dökeriz bunu. Biz mantının hamurunu yoğururken de e, çok özel bir şey yapıyoruz. Hani normalde insanlar e, hamurunu e, suyla falan yoğururlar. Biz onu sütle yoğur, yoğuruyoruz. Çünkü sütle yoğurduğunuz zaman onun hamuru biraz daha e, yumuşak düşer. E, insanın ağzına böyle tane tane gelir. Yumuşak bir tat bırakır. Ve e, iç kıymasını çok önemli. Yani hani soğanla doldurmayız iç kıymasını. İşte içine bulgur katmayız. E, yağsız e, dana kıymasından yaparız. E, ve dolgun olur. Yani kıyması da çok e, iyi olur. E, biz bunu böyle yapıyoruz. E, yaptığımız zaman da yani iyi bir şey yapıyorsunuz. Karşılığını hep alıyorsunuz. Yani dışarıdan hep böyle siparişler geliyor. Ben yine büyük otellere falan e, hep içli köfte veriyorum, mantı veriyorum.
Hala veriyor musunuz?
Hala veriyorum, benden alıyorlar, sürekli alıyorlar. Ve o ona söylüyor, o ona söylüyor. Herkes birbirine söylüyor.
Böyle birbirinden duyuyor.
Tabii öyle bir şey oluyor. Hatta kiloyla da satıyoruz biz mantıyı işte burada.
Bunun ismi neydi? Yoğurtlu.
Yoğurtlu köfte, o da bulgur köftesidir. İşte içinde çok az kıyma da vardır. Kıymayla bulguru yoğururuz biz. Onu haşlarız. Haşladıktan sonra böyle yoğurtla servis yaparız.
Ee, bu çömelek köfte.
O da sömelek köfte.
Bunun, bu da Kahramanmaraş özgü bir.
O da Kahramanmaraş'a özgü bir şeydir.
Nasıl hazırlanıyor? Ben ilk kez.
E, kıymayla bulgur yine yoğrulur. Böyle hani e, sömelek köftenin isminin gelmesi de söbededir. E, söbe söbe derler bizde. Hani köfte yapalım. Hani içli köfteyi yaparlar. E, içli köfteyi yaptıktan sonra biraz bulgur kalır. Hani bulgur ziyan olmasın derler. Yani derler ki bizim Maraş şivesinde araya gitmesin derler. Araya gitmesin demek ziyan olmasın demektir. İşte araya gitmesin, şunu bir şey yapalım yiyelim derler. Böyle söbe söbe yapmışlar. İşte e, sömelek köfte çıkmış. İsmi oradan geliyor sömelek köftenin. İşte Eşkilaye Sulusu'nun e, bir hikayesi vardı. Hani onu anlatacaktım. E, Maraş'ta hep böyle bir tabir vardır. Konuşurlar. İşte bir kız varmış. Kızın ismi Leyla'ymış. Bir de çok asık suratlıymış kız. İşte eşki suratlı Leyla demişler ona. Eşkilaye Sulusu biraz da oradan gelmiş. Öyle bir anlatırlar da.
Evet.
Öyle bir hikayesi de var.
Evet. Mustafa Bey, müsaade ederseniz tadabilir miyim biraz?
Tabii buyurun, afiyet olsun.
Şu e, içli köfteden başlayalım.
İçli köfteden başlayın. Hı.
Bakalım diğer içli köftelerden ne farkı var?
E, içli köfteyi çatalla yemeyin.
Nasıl?
İçli köftenin yemesi, yani burada hep çatalla yiyorlar, bıçakla yiyorlar. Aslında öyle yiyorlar da ben ona karşıyım aslında. Elinize alacaksınız, elle yiyeceksiniz içli köfteyi.
Öyle mi yapalım?
Tadı öyle çıkar zaten.
Hadi bakalım, sizi kırmayalım. Sizin dediğiniz gibi yapalım.
Ya içli köfteye içli köftenin hakkını vererek yemeli.
Şöyle, hatta işte bu konuda e, İstanbul'un bazı bölgelerinde çatal kaşık kullanmayan restoranlar da var, biliyor musunuz?
Evet, evet.
Çatalsız adı altında.
Yani gittiğiniz her e, yemeği, her şeyi elle yemek mecburiyetindesiniz. Daha çok et ağırlıklı onlar ama
Hı hı. Öyle yerler var. Da ya işte içli köfte çatal değdiği zaman bence iyi olmuyor yani.
Bismillah bakalım nasılmış.
<laughs> Bismillah.
Gerçekten güzel. Yağ yok, yağsız.
Yağ yok, biraz yağsız yapıyoruz biz.
Yani daha iyi yağsız.
Hı hı.
Evet, çok güzel.
Hani çok yağ oranını biz düşürdük. Çünkü bizim kasabımız vardır. Biz on beş yirmi yıldır aynı kasaptan etimizi alırız. Ben her gün giderim, etimi kendim seçerim. Yani hiç kasaba bırakmam. Hazır kıyma hiç koymayız biz. Yani etin en güzel yerinden, dananın tranç kısmı derler bize, sırt kısmından. Oradan seçeriz etimizi. Bütün sinirlerini alırız, yağlarını alırız. Ondan sonra onu kıyma haline getiririz. Öyle yaparız biz. Yani bundan hiç ödün vermeyiz kesinlikle.
Kıyma, soğan, salça, biber salçası.
Kıyma, soğan, e, biber salçası, ceviz ve karabiber var içerisinde.
Evet. Kıyma, soğan, e, biber salçası ve karabiber.
Hı hı, evet.
Ceviz de var tabii.
Ceviz de var. Hı. Hani soğanı çok olmaması lazımdır içli köftenin.
Gerçekten çok nefis.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Ben de teşekkür ediyorum. Bize böyle sizin açtınız. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, size sağ olun.
Siz de ağız tadıyla lezzetini unutamayacağınız bir içli köfte yemek isterseniz, İstiklal Caddesi'ndeki Sabırtaşı İçli Köfte ve Mantı Salonu önerilecek adreslerden.